Geçtiğimiz günlerde Turgut Reis beldesinde ünlü rock müzik sanatçısı Erkin Koray'ın kullandığı otomobilin motosiklete çarpmasıyla yaralanan Sevilay Boztaş, kaza sonrası mağdur edildiklerini öne sürdü. Mobilya işi yaparak geçimini sağlayan Sevilay Boztaş, eşi Köksal Boztaş, kazadan sonra işe gidemediğini ve çalışamadığını öne sürdü. Erkin Koray'ın kaza günü kendilerine maddi olarak yardım edeceği, tedaviyi üstleneceğini söylediğini iddia eden Boztaş, ünlü sanatçıdan kaza sonrası şikayetçi olmadıklarını ancak Koray'ın daha sonra kendilerine verdiği telefonu hiç açmadığını iddia ettiler.
Ya zaten kazadan sonra ben pek rahat olamadım. Yani toparlayamadım ama toparladığım kadarıyla hastanedeydik işte. Ambulansla gittik. Ergün Koray Bey'i orada gördüm. İşte filmler falan çekildi. Acil olduğu için tam bir müdahale yapılmadı. Hatta biz bugün tekrardan hastaneye gideceğiz. Yani kırık çıkık ne varsa o zaman tam belli olacak ama ben ayağımın üzerine basamıyorum. Psikolojim de bozuldu daha doğrusu. Yemek yemiyorum. Bulantılar, halsizlik, baş dönmelerim sürekli oluyor. Yani sürekli bir korku, panik atak falan var. Elim ayağım titriyor, tansiyonum düşüyor. Orada bir Erkin Koray Bey'i gördüm. Özür diledi. Basın mensubu da vardı. Ondan sonra eşimle bir şeyler konuştu. Dedi işte üstleneceğiz ne varsa ne yoksa falan. Ben üstlenmesinde de değilim. Zaten benim durumum belli, herkes tarafından biliniyor. Parasında pulunda değilim. Ünlüymüş o da kendine. Ama ki ben isterdim ki bir ertesi günü gelsin, pazar günü bir geçmiş olsun. Sonuçta biz bir kaza yaptık. Nasılsınız, ne oldunuz? Yani insanlık namına. Anlatabiliyor muyum? Yani benim gördüğüm kadarıyla herhalde insanlık ölmüş. Allah rahmet eylesin.
Erkin Koray'ı olayın ardından sadece hastanede görebildiklerini ifade eden Sevilay Boztaş, Koray'ın geçmiş olsun ziyaretine gelmediğini, eşinin de kendisinin de çalışmadığı için kaza sonrası maddi sıkıntı yaşadıklarını söylediler.
Ya Erkin Bey'le sağ olsun oraya geldi, ilgilendi ama dedik işte Köksal dedi, sana dedi yardımcı olacağım ben dedi. Yani telefonumu vereyim sana dedi. Telefonunu verdi bana. Ondan sonra aradım telefonunu. Ben abi çağrı at dedi. Çağrı, telefon çaldı, gördüm. Ya en azından dedi ki pazartesi günü ben seni arayacağım Köksal dedi. Ya o gün de işte yarın mesai vardı, dedim herhalde hallederiz bir şeyleri. Ya zaten öyle bir şey olsa ben onu orada bırakmazdım yani, bu kadar para damaklara bir şey olsak yani biz yani. Ama pazartesi günü aradım, yok. Açmıyor telefonu. Telefon kapalı. Dün aradım. Ondan sonra önceki gün aradım. Dün 100 kere aradım. Mesaj çektim. Hani dedim evrakları, en azından evrakları falan gönderirse bana. Dedim şu motoru falan halledeyim, sigortası falan halledecekti normalde. Ama onu da yapmadı. Biz yani ne yaptık ki biz hani tamam kaza karşılıklı ama suç onda. Durup dururken yılbaşını o gülerek eline geçti. Biz çoluğumuz çocuğumuzdan hanımın başında geçirdim. Yani Dün suçu... Ben 4 gündür işte hanımın yanındayım.
Olayın ardından çiftin İzmir'de oturan annesinin de Turgut Reis'e gelerek çifte destek verdiği öğrenildi. Bu arada Sevilay Boztaş'ın ev temizliğine giderek geçimini sağladığı, eşinin de bir mobilya firmasında işçi olarak çalıştığı öğrenildi.
Verdiği telefonlar yanlış, bıraktı gitti. Bu çocuk ne oturuyor ne kalkıyor yani, iki tane çocuğu okula gidiyor, günah, ben olmasam ne olacak? Bir de dün arandı, sekreteri miymiş neyse, elinizden geleni ardınıza koymayın. Yani böyle böyle durum var, bu çocuğa günah değil mi? Hem maddi yönden hem manevi yönden. Günah yani, olmaz bu. Gelsin arkasında dursun. Davacı olmadı, şikayetçi olmadı. Bizim istediğimiz bir şey yok. Bu çocuğa günah değil mi? Baksana tuvaletine falan gidemiyor, ayıptır söylemesi.
Yavaş yavaş.